Herkese selamlar arkadaşlar. World Conqueror dörtten yeni bir seriyle karşınızdayım. İnşallah seri yapabilirim. Ee, bilmeyenler için oyuna güncelleme geldi. Yeni generaller, yeni görevler geldi. Yeni karakterler geldi. Karakterler dediğim ordu kısmından şurada göstereyim. Bakın böyle arm, tanklar, e, topçular, ondan sonra gemiler ve uçaklar geldi. Bunlar özel birim. Sadece bir sefer kullanabiliyorsunuz. Öyle zırt pırt çıkartamıyorsunuz savaşta. Yeni generaller geldi. Mesela böyle Almanlar, Amerikalılar falan geldi. Marshall geldi falan filan işte. Neyse. Biz de şimdi Kong şeyden dünya haritasından Birinci Dünya, İkinci Dünya Savaşı'nın ilk kısmında bin dokuz yüz otuz dokuz kısmından başlayacağız. Zaten diğerleri yok. Diğerleri daha güncellemeyle gelecek. Şu an yoklar. bin dokuz yüz otuz dokuzda oynayacağız. Ve Almanya olarak oynayacağız. Evet. bin dokuz yüz otuz dokuzun dokuzuncu ayı. Bakın böyle yeni generaller geldi mesela. Mesela ben bunu oynatmasam farklı farklı tipte generaller koyuyor mesela sahaya. Evet, Almanya bu şekilde. Bu mesleğini sayayım. Ben kendi mesleğimi de koyacağım bu arada. Çünkü benim mesleğim çok güçlü. Bundan daha güçlü. Savaşma başladık. Ha, ayrıyetten şuradan bakın. Buradan devletlerin ne yaptığını görebiliyorsunuz. Buradan mesela, e, askerlerinizi geliştirebiliyorsunuz. Armorları, topçuları, gemicileri, bir de uçakçıları geliştiriyorsunuz. Buradan da, e, işte, e, kendi müttefiklerinize para veriyorsunuz ya da müttefikten çıkartıp ona savaş ilan edebiliyorsunuz. Bunlar tarafsız devlet. Onlarla barış da şey yapabiliyorsunuz. Kendi tarafınıza katabiliyorsunuz ama çok pahalılar. Gördüğünüz gibi. Ayrıyetten bu daha çok inceleme videosu gibi oldu. Ayrıyetten bunlar da şeyler, e, düşman olduğumuz devletler. Ne kadar çoklar lan. Bunları da belli bir, e, yerlerini al, aldıktan sonra şey yapıyorlar böyle. Beyaz bayrak çekmeye hazırız ama bize para ver. Para istiyorlar sizden. Ve bayağı da para istiyorlar yani, öyle az buz değil. Diyorsun en son onu vereceğime seni yok ederim daha iyi. Şu Hollanda'ya bir saldıralım artık. İlk turda da ne kadar az paramız var arkadaş. Bakın bunlar çok önemli. Bunlar askerlere cam basıyor. Bunu da çok seviyorum ya. Tipi çok güzel değil mi? Roket atar bağlanmış araba. Roket şeyleri bakın böyle sıkıyor.
Evet, General Guardians. Polonya generalleri getirdiler mesela. Bunlar hiçbiri yoktu. Polonya generali olarak bir abu vardı. Şimdi getirdikleri çok daha güçlü. Ama iki tane mi ne getirdiler galiba ya? Çok da getirmediler. Üç tane getirdiler. Bak ben bunu görmedim hiç. Sikorski. Hemen Polonya'ya saldıralım. Bu adam mesela havacı. Ama ben uçak kullanmıyorum oyunda ya. Uçaklar çok cılız. Tabii ki bütün özel askerleri kullanacağız. Öyle kullanmamazlık yapmayacağız. Bu cacı neyse, bu asıl olacak görevinde şu an. Bunun askeri dehası tırt. Benimle aynı anasını satayım adamın askeri dehası. Evet. Bakın bu şey geldi ya. Çok iyi değil mi? Heavy Gustav. Ama tabii e, ben seçtiğim için devleti güçsüz yapmışlar. Normalde böyle üç e, diğer topçular mesela şurası ikiye yazıyor ya. Bunda e, şeyini açıyorsun ve üç şey çıkıyor ama bir turluğuna çıkıyor. E, menzili. O kadar da iyi değil yani. Ama sonuçta uzaktan vuruyorsun. Bakın bunlar T kırk dört. Rusların elinde. T kırk dörtler. Bu Tiger tankı. King Tiger hem de. Böyle tank destroyer'ı falan var. Efsane bir şey. Ha, bunu da göstermedim. Bu da Staka Zufus'muş adı. Roketçi. Ha, bu ayrıyetten bir düşmanı yok ettiğinde bir daha ateş edebilme özelliği de var. Çok konuşuyorsam kusura bakmayın, oyunu anlatmaya çalışıyorum yani, yoksa. Yani hangi özellikler geldi, hangi tankın ne özelliği var. Bakın mesela bu general geldi. Yer, Yeryomenko. Çok da iyi general. Bunda değil. Dur bakalım. Aha bak. İ S üç tankı geldi, görüyor musunuz? Efsane bir şey İ S üç tankı da. Tank killer ve armor. Çok iyi tank. Ayrıyeten Tolbu King geldi mesela Rusya'ya. Bu da çok klas bir general. Heavy Force diye bir birlik geldi.
Mesela şu general geldi. Bu general bende de var. Efsane bir şey. Ee, iki birim vuruyor. Aynı büyük tanklar gibi. Çok efsane bir asker. Şimdi buna saldırtalım. Ne oluyor lan? Oğlum daha tur atlamadık. Bir durun be kardeşim. Buradan biz şeye saldıracağız. Ayrıyetten otuz bir general alma sınırı geldi. Eskisi kadar az değil yani. Şimdi buradan biz aa, bunu koyalım mesela. Bunu da buna koyduk. Bu askerleri bir değerlendirelim. Güçlü askerlerimiz varsa. Ki gördüğüm kadarıyla yok. Denizcimiz de yok. Denizcimiz var. Oo, bayağı bir gemimiz var. Bakın bu gemiler geldi. Type beş, altı, yedi. Denizaltı. Bu adam geldi mesela şeye, Almanya'ya. Kerşemer bilmiyorum da neyse. Bayağı full denizaltı koymuşlar Almanya'ya. Tabi Almanya'nın denizaltısı meşhurdu. İngiltere'ye falan da generaller geldi. Ha bakın bu da Amerika'nın M yirmi altı Pershing tankı. Bu da çok güzel bir tank. Bu da İngiltere'nin H M S Prince of Wales adında bir gemisi. Ve bu gemi güçlendi, yani fullendiği zaman mayın bırakıyor denize. Bir de bu var. Bu da büyük ihtimalle Amerika'nındır. M yedi çünkü. Bakın ha bak bu Rus. Ay bu Rus diyorum ya. Fransa'nın böyle bir gemisi var ha. Bunu bilmiyordum bak. Ben de iki seviye mi ne bu? Richelieu diye bir gemi. Ve bu Darlan da yeni geldi mesela. Adamları Darlan. Riv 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 riv. Şimdi ben bu kadar gemilerimi açmak istemiyorum. Bana ne kardeşim Amerikan kıyısından. Toplanıp gideriz hacı. Tek tek gitmeye gerek yok. Bir geleceğim böyle direkt almaya. Bu arada videoyu beğenmeyi unutmayın. Bakın sekiz dakika olmuş la. Daha biz tur atlayamadık. Şimdi atladık. Hızlı geçelim turu. Yoksa bu var ya akşama kadar sürer bir tur. Çünkü çok devlet var. İspanya bak bak nasıl hızlı hızlı geçiyor devletleri. Evet. Polonya, Norveç bunlar diyor savaşa katıldı. Zaten katılmıştı kardeş. Stopçumuzu şöyle ilerletelim. Kral seni vurmuşlar.
Şu Amsterdam'ı alalım artık ya. Kaç kişisiniz? Ayıptır kardeşim. Ayrıyetten bu İngilizlerin gemisi karaya da çok sağlam vuruyor. Karadaki birimlere de çok sağlam vuruyor yani. Evet, şu Poznan'ı da bir alalım. Bunu koyalım. Bu zaten vuramıyor fazla. Bakın Rusların bu birimi var. Ne oluyor lan? Fanatik beş tur diye bir şey geldi bin dokuz yüz otuz dokuz. Evet, bakın şu birim var mesela B dört. Bu da Rus şeyi. Bu da binaları kırmak için. Binalara ekstra zarar veriyor. Bina dedim yani şehirler mehirler işte, anladınız. Ya bu adam da benim dayıma benziyor biraz ya. Ve Karakov'u da aldık. Da Yugoslavya. Ulan Yugoslavya. Ben Yugoslavya'ya bu arada bunu koyacağım. Bakın bu benim en sevdiğim birim. İki kez saldırı yapabiliyor. Bu da Polonyalı. Demiştim size, göstermişim. Bu özellikleri, kendine has özellikleri var. Ice Spice diye. Sniper özelliği. O yüzden uzaktan vuruyor. Adam on üç vuruyor oğlum, bu ne? Kral ayıp değil mi ya? Hemen şuraları bir alalım. İsterseniz bir de Japon tarafına bakalım. Bakın burası Amerika tarafı. Japon tarafı değil mi? Bakın bu Eichenberg diye bir general, topçu generali. Dolite. Uçakçıymış bu. Bunlar yeni geldi ha bu generaller. Güncellemeden sonra. Şu kimdi? Spatz. Bu da uçakçıymış ama askere koymuşlar, yazık adama. Bak bu general de çok güzel ya. Abrams. Abrams tankları var ya, herhalde bu onun şeyi. Bakın özelliklerine bak. Anti-Capition diye bir özelliği var. Benim İngilizce sıfır olduğu için okuyorum. Break Increment. <laughs> Okumasam mı lan? Neyse böyle özellikleri var işte, efsane bir general. Abrams, tankçıların babasından.
Sonrasında burada Rus şeyleri görüyoruz. Japonları görüyoruz. Bu yeni geldi mesela, Huguchi diye bir Japon generali geldi, askeri. Şey geldi, Yamaguchi geldi. Benim de en sevdiğim uçak şeyi o oldu. Onu uçağa koydum bu arada. Ve sonrasında Japonlara bu geldi. Bu değil lan, bu değil, bu vardı zaten. Uçak gemisi geldi, Akagi diye. Ve efsane bir özelliği var. üç kere üst üste uçak saldırısı yapabiliyor. Tabii benimki bu kadar gelişmiş değil de. Bayağı güçlü bir şey. Onu ben de kullanırım. Bu da Amerikalılarınki. Bu da yeni geldi. Bu da farklı özellikleri var. Bunu daha açamadım ya. Enterprise diye bir uçak gemisi. Bu adam da yeni geldi bu arada. Böyle özellikleri varmış. Bombardımancı. Evet. Bakın burada da devletler falan var. Buna da bir tane daha general geldi. Aa, bu geldi. Pek bir şey değil yani bu general. Hitler'e de benziyor zaten. İngilizlerin burada gücü arttı bu arada. Bayağı bir güçlendiler. Buralar Afrika kıtası. Bakın mesela Fransızlara Weygand diye birisi geldi. Tankçı. Şu kimdi lan? Uuu, tipe bak. Tam bir Amerikalı lan bu. Bu nasıl İtalyan lan? Böyle İtalyan mı olur oğlum? Garibaldi. Bu olaylar çok Garibaldi ya. Bu da yeni geldi bakın. İlgo İtalyan general. İtalyan gemici. Bu adam da çok karizma ya. Bastico, Bombastico. Neyse şimdi biz neyi oynatmadık? Hacı kime can verelim? Bunu da kaybetmek istemiyorum. Ha, bak şuna can verelim. altmış can. Bizimki mesela daha fazla veriyor. Ee, kimi çağırsak bak bende şey yok, İsviç yok. Şu var mesela B M yirmi bir efsane bir tank. Ben onu kullanıyorum genelde. En gelişmiş tankım o çünkü. Neyse bunu da bu arada ben general ayrımı yapmıyorum arkadaşlar. Amerikalıyı da koyarım yani, hayırdır. Neden böyle bir atar yaptım bilmiyorum. Evet, buralarda asker koyalım. Ve ana ulan denizaltıları unuttuk. Neyse onlar kendi başının çaresine bakar bir tur. Varsa Varsav'ı da alalım. Bu turu bitirelim. Bak bak bak. Şey, Rus general geliyor.
Danimarka, İspanya falan filan. Hayırdır kardeş? Oha, cana bak. altı yüz elli altı canı var. İngilizler falan filan çok fena bastırıyor. Bu da yeni geldi bu arada bu general. Herman Hoth. Herman Hoth diye bir general. Adamı fullledik, gördünüz mü? Adama yeniden savaşma şeyi verdik. Evet, şu sıra bu generalde. İlerlesin bakalım. yüz kırk altıya iki yüz otuz iki mükemmel. altı yüz yirmi beş istiyor ya. Bakın bir daha vurma etkisine sahip oldu. Normalde bir kere vurabiliyor bu. Evet, burayı da General Guardians alsın. Bu turun bütün şeylerini oynayalım ve videoyu burada sonlandıralım. Biraz daha tanıtım maksadında bir video oldu bu. Yani olaylar açısından generaller, tanıtım açı-, tanıtım gibi bir şey oldu bu. Bir dahaki bölümde tam gireceğiz olaylara yani. O zaman daha iyi olacak. Vuralım şuna. yüz altmış beş ve T kırk dört tankı infilak etti. Bakın şu koşma şeyine bastığım zaman bir daha hareket edebiliyor. Ve generalin özelliği iki birim öteden vurabiliyor. Mükemmel bir özellik. O yüzden bu benim askeri generalim. Tankçı generalim de General Manstein. Topçu generalim de gösteririm size. Mesela gemici generalim de gösteririm. Bir dahaki turlar ama şu an para yetmez. O yüzden takipte kalın. En kısa sürede ikinci videoyu da atarım inşallah. Bakın burada Fransızlar bizim gemileri pataklamaya çalışıyor. Bu da çok iyi ya. Bu benim ama eski denizci generalimdi. Şimdi yeni geldi bir tane. Güncellemeyle general getirdiler. Artık o benim yeni gemi deniz generalim. Diğerleri de onun şeyi işte. Gelir götürünü yapar diyeceğim de yok ya, onlar da sağlam bu arada. Evet, bunları da patlatıyoruz. Daha kaldı mı? Kaldı. Polonyalı askerler var. Dayımı şuraya ilerleteyim. Panter tankları ilerlesin. Kral sen de ilerle bakayım.
Hmm, başka bir şey kaldı mı bakıyorum şu an. Başka bir şey yok. Şuraya bundan koyalım. Bu arada ben şeyler oldum. Rus oldum mesela. Hacı, Almanlar bir dalıyor. Böyle bir şey yok. Yani bir role play yapayım dedim. Rus olayım dedim. Tamam mı? Sadece Rus generalleri spamlıyordum. Adamlar içimden geçti yemin ediyorum. En son Manstein'i çağırdım da Almanları bitirdik yani. <laughs> Neyse. Oyunu burada bitiriyorum arkadaşlar. Harita bu şekilde, çok karmaşık, çok generaller var. İkinci bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Beğenmeyi de unutmayın. Sağlıcakla kalın.